RS Endüstri, aftermarket pazarında DevilBiss ve Henkel markalarının distribütörlüğünü yapmaktadır. Sektörde Repair Spray Gun Premium Partner mottosuyla ve deneyimli teknik ekibiyle satış sonrası teknik servis hizmeti sunmaktadır. Bunun yanında RS Max markasıyla yarım asırlık tecrübe ve bilgi birikimiyle Türkiye'nin 7 bölgesi ve 81 ilinde 300'e yakın aktif premium partnerden oluşan bir ağ oluşturduk. Ondan fazla ülkeye yaptığımız ihracatla bölgede dinamik bir tedarik kaynağı haline geldik. Hedefimiz sektöre yön veren, pazar liderliği yolunda ilklere imza atan, yenilikçi satış projeleri ve geniş ürün yelpazesi sunan bir marka olmaktır. İlk günkü heyecan ve bilgi birikimine sahip ekibiyle bildiğimiz işi en iyi şekilde yapmaya devam edeceğiz.